Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber test çözüyorum. İkincisini çekeceğim. Şu 1, 2, 3, 4 salyangozu yapacağız. Salyangoz demişim. Tırtıl mı ne? Bilmiyorum adını. Görünüşten fazla anlayamadım. Arkadaşlar hadi geçelim. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Şimdi şu bilgiyi okuyalım. Neymiş, sembolleri yazalım. Bilgi. Sayılar arasındaki ilişki küçük sayıyı küçük şekil içinde, büyük sayıyı büyük şekil içinde göstererek ifade edebiliriz. Burada unutulmaması gereken şey bu kıyaslamanın sadece iki sayı grubu içinde olması gerekir. Arkadaşlar kamera biraz kötü gösteriyor. Kamera bulanık mı ne ya? Biraz ucundan çatlak ama olsun. Video çekiyorduk biz. Hani korkunç saklambaç mı neydi lan? Bir tane video çekiyordum arkadaşlar. Neydi? Alaaddin tepesine çıkıyoruz videosu vardı ya, Alaaddin tepesine çıkıyoruz. Havada tableti yere düşürdüm. Yeniden deneye bastım ve yeniden deniyorum şu an. Yeniden denemiyorum. Mevlana demişim. Alaaddin tepesi var ya. Onu da fazla hatırlamıyorum. Alaaddin mi ne? Alaaddin tepesine çıkıyoruz videosunda. Onu unuttum ha. Bayağı. Bir iki gün falan geçti de. Aradan 3 gün mü ne? 2-3 gün falan. Adı Alaaddin tepesiydi. Ha, orada tableti yere düşürmüştüm. Tabletin arkasından düşmüştü. Arkası biraz çatlamış. Kamera çatlamış. O yüzden böyle gözüküyor. Önceden de böyleydi ama bu birazcık daha çatlamış versiyonu. Evet, bayağı konuştuk. Örnek. 3 küçüktür 5'ten. 5 büyüktür 3'ten. Sinek geçti lan. Sinek orada duruyordu ama.
Aşağıdaki sayıları ikili olarak karşılaştıralım ve aralarına uygun sembolü koyalım. Ama ya zor okuyorum kameradan. Belki size böyle göster ama belki YouTube'u çekince belki güzel olabilir. Öyle olmuş olabilir. 127 küçüktür 100 küçüktür işareti değil mi lan bu? Baksana abi küçüktür ya, küçük kes abicim. Bunu da büyüktür diyorlar bak. Tam oku olmadan şöyle. Buna da büyüktür diyorlar. Küçüktür çıktı. 127 182'den küçük mü? 182 120'den küçüktür. 195 anlamadım lan ben. 182'deyim. Küçüktür. Garip. Düşünün 192 200'den küçüktür. Ha böyleymiş ha arkadaşlar, baksana şöyle. Şöyle. Çok garip. <laughs> Ben olsam hemen şöyle küçüktür falan öyle koyardım. Baksana buna büyüktür koyan. Ne? Ha ben yanlış söylemişim. Kameradan yanlış görmüşüm lan. 127'ymiş o. Ben bunu 200 falan zannediyorum. Baksana 270 falan. Garip bir şey oldu. Ne zannediyorum? Unuttum. Onu da unuttum ya. 127 182'den küçük. 182 193'ten küçük. 193 280'den 218'den küçük. Yanlış görmüşüm. Evet. Burada 2 3 tane salyangoz diyordu ama baksın bir tanesi yamuk. İki tanesi yamuk. Bak işte böyle. Garip. Çok garip. Biz geçelim 418 217'den büyük. Ben yazayım hemen. Okunucu biraz yamuk gibi oldu ama olsun bakayım. Normalde sivri gibi ama dur. Tam göstereyim mi arkadaşlar? Bak arkadaşlar. Biraz yamuk gözüküyor ama. Tam uzağa ayarladım uzak versiyonda.
217 207'den büyük. Ha, buna full büyük. Ha, sana büyük. Değil mi? 207 190, onu ben okurum. İçimden hızlıca öyle yaptım. <coughs> Zaten. <coughs> Öksürük tuttu lan. Korona mı oldum? Bilmiyorum. Olsun, öksürük tutan yani. Bunu tutmayan da var. Evet. 618 507'den büyük. Okumadan yapacağım. Yani okuyacağım ama söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Ben su içmeye gidiyorum. Bayağı bir susadım. Hadi idare ederim ben, değil mi? Evet. Arkadaşlar zaten az bir şey kaldı, idare ederim. Boğazım kurudu. Daha demin uyumuştum. Bir iki dakikalığına mı? Neydi lan? He. Uyumuştum. Uyumadım mı lan? Uyumadım mı? Ama şey unutuyorum. Biraz uzanmıştım. Uyumuşum diyorum. Gözümü dinlendirmiştim arkadaşlar. Ondan sonra boğazım kurudu. Hemen video çekeyim dedim. Hemen çektim. Boğazım kurudu zaten oğlum. Oldu. Arkadaşlar. Uzandım. Şunları çekersek uzandım. Şu benim zımbam. Şunu zımbaladım bak. Tatillik yerleri görmek istemiyorum. Şurasıya bak. Zımbalama şeyi. Tam basmadığı için ben onu buktum. Şunu. Evet. Şunu koyalım. Şuraya. Poşet ne lan oğlum? Bu ne? İkinci poşet. Kaç tane poşet var? Yere atacak bir şey olmaz zaten. Dağınık. Şunu da kapatak. Bak ya, çarşambaya kadar düzenledim. Ondan sonra kemiğim nasıl kıtladı öyle. Yürürken kıtlıyor bazen bak. İnsanın kemiği kıtlar.
Bak okul çantam. İnternet. Isparta'da dün önceki gün mü dün mü ne elektrik kesilmiş. Ondan sonra bizim internetin yarısı kesildi. Ondan sonra öğlenleyin açıldı. Şok. Şok pozisyon. <laughs> Arkadaşlar bir tane bir şey söyleyeceğim. Ben gözümü dinlendirmeye uyku diyorum. Yani gözünü kapatınca uzanınca yani mesela şöyle yattım mesela. Şöyle olur. Yattım mesela. Gözünü kapattın. Uyuyorsun değil mi öyle? Gözümü dinlendirdim yani. Öyle şeyler yani uzanarak dinlendirdim. <laughs> Ya canım çok sıkılıyor. Ama devam edelim. 818 642'den büyük. Ama hepsi büyük niye? Değil mi? Evet. Ah. Büyük ya abicim ya büyük. Hadi videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bak yastığımla uzandıydım şöyle. Ondan bir tane daha silgeç. Bak şurada uzanmıştım. Arkadaşlar videomuzu keselim.